Selam bebeklerim, hepinize merhaba, kanalıma yeniden hoş geldiniz. Yine ben ve yine bir kitap alışverişiyle karşınızdayım. Ee, birbirinden farklı, e, aralarında yeni çıkan kitaplar da var. E, o kitapları aldım. Bakalım, çok heyecanlıyım. Şimdi şöyle bir kargomu göstereyim. <laughs> Kitap kargosu eşittir ben ya. Gerçekten çok seviyorum. Bu arada bir şeyden bahsetmek istiyorum. Bugün sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü. Ee, ben bu videoyu ne zaman paylaşırım bilmiyorum. Ama tüm kadınlarımızın Kadınlar Günü e, kutlu olsun inşallah. Kendim de dahil, en başta canım annem de dahil olmak üzere. Hepimizin Kadınlar Günü kutlu olsun istiyorum. Umarım artık iki bin yirmi dört yılında kadınların ölmediği, kadınlara tecavüz, e, taciz olmadığı bir ülke diliyorum. Tüm dünya için diliyorum bunu. Umarım diyorum ve artık kitapları açmaya başlayalım. Evet, toplamda kaç tane kitap aldım? E, şöyle bir çıkartayım. Ben dayanamayıp açtım bu arada. Çünkü çok güzel bir Reels e, çektim. Onu en kısa zamanda paylaşmayı düşünüyorum. Instagram adresimden takip ederek hani Reels'ı izleyebilirsiniz. Küçük harflerle benimleokusan. Oraya da gelirseniz çok mutlu olurum. Totalde iki, üç ve altı tane kitap almışım arkadaşlar. Evet, ilk başta şimdi nereden başlasak şu kitaplardan başlayayım. Şimdi e, bu kitaplar gerçekten çok popüler. E, tüm kitap sayfalarında gördüm. YouTube'da da gördüm, Instagram'da da gördüm. Çok fazla revaçta yani çok yükseklerde. Artık dedim ki Eda sen de al bu kitapları oku yani neyi bekliyorsun falan. Şimdi açıkçası bu kitapların e, daha çok Türkiye İş Bankası yayınlarından insanlar okuyorlar. Kapak tasarımları falan hep ona alışığım yani. Ama e, Türkiye İş Bankası yayınlarının hem bu kitaplar pahalıydı. Hem de e, bir tanesini şimdi göstereceğim. E, bulamıyordum yani ben hiç stokta yok. Sürekli stokta yok, stokta yok yazıyordu kenarında kitabın. O yüzden ben de e, birkaç gün önce Instagram'da gördüğüm bir kitap sayfasından Can Yayınlarından e, tercih ettim. Güzide Sabri Nedret. Şu an hemen anlamışsınızdır hepiniz yani hangi kitapların olduğu falan. Şimdi bu Can Yayınları büyük ihtimalle eski basım arkadaşlar. Çünkü şöyle bir ay iç tasarımı çok güzelmiş. Şu mavinin renginin güzelliğine bakar mısınız? Kaç yıl önce basıldı bu kitap bilmiyorum ama arkasında on iki T L yazıyor arkadaşlar. Şaka mı? Şaka mı? Ya böyle kitapların arkasında on iki lira, on yedi lira falan görünce böyle çok dört beş sene önceye gidiyorum. Gerçekten çok üzücü. Gerçekten çok üzücü. Evet, bunun tanesini ben kaç liraya almıştım şu an hatırlamıyorum inanın ama şu an sadece altı tane kitap iki yüz küsür lira tuttu yani düşünün. Eskiden iki yüz küsür liraya otuz tane kitap alabiliyordunuz. Yani düşünsenize tanesi on iki liradan bu kitapların hepsi on iki lira olsa iki yüz liraya otuz tane kitap alabilirsiniz en az yani. <sighs> Maalesef üzücü. Ama neyse, bahsettiğim kitaplar bunlardı. Nedret ve Ölmüş Bir Kadının Evrak-ı Metrukesi.
Bu da yine Can Yayınlarından. Şöyle göstereyim. Bunun da iç rengi, bunun direkt böyle beyazmış. Şimdi dediğim gibi bu iki tane kitaplar çok şey arkadaşlar, popüler. Ee, birincisi Ölmüş Bir Kadının. Birincisi bu, ikincisi bu. Şimdi ben bunu ilk defa birine gördüğüm zaman bu kitabı bitirdiğim için çok üzüldüm, çok mutsuzum, keşke devamı olsa falan diye e, birisi yazmıştı. Şu an ismini hatırlamıyorum ama sonra devam kitabını öğrenince direkt onu da almış, okumuş ve o günden sonra birçok kişide gördüm yani bu ikili kitabı. Ee, bir çırpıda okuyup bitirebiliyorlar. Çok kalın kitap değil ama o kadar çok güzelmiş ki konusu olsun, her şeyle muazzammış yani. Ben Can Yayınlarından tercih ettim. Hem bir tık daha ucuzdu ve kapak tasarımları bence ikisinin yine güzeldi. Türkiye İş Bankası'nın da kapak tasarımları güzeldi ama Can Yayınları da güzeldi. Özellikle Can Yayınlarını seviyorum. Çevirisi olsun, kapak tasarımları olsun. Çok güzel olduğu için güvenle aldım. Şimdi ilk başta e, bu kitabın arkasından birazcık bahsedeceğim. Ah, ben bu zaafı anlam yanımda neden göstermemişim? Şimdi ne kadar utanıyorum, ne söyleyeceğimi şaşırmıştım. Bunu ancak yine metanetimle tamir edebileceğimi düşündüm. Bu anda her şeyden, hatta kendimden bile iğreniyordum. Artık beyhude yorgunluk, bu faydasız didişimden bıktım. Gözlerimden akan yaşlar ruhumda yanan ateşte kurumuştu. E, bu kitaba sonraki yıllarda yazılmış birçok aşk romanı etkilemiş öncü bir eser olarak söyleniyor. Arkasından bir aşk kitabı arkadaşlar. Hashtaglerimize bakarsak edebiyatımızın mirası, kara sevda, gözyaşı, çiftlik, ölüm ve günlük diye hashtaglerimiz var. Daha sonra ikinci kitabımızda Nedret burada birkaç defa kendi duygularına daldı. Kalbinin derin bir köşesinde kendisine gizli gizli gülümseyen ümide benzer bir şey vardı. Tekmil varlığını ince ipek bir ağın cazibesi sarıyor. Bunun düğümlerini ezeli bir kudretin yardımıyla bağlıyordu. Devam kitabı. Burada yine hashtaglerimiz edebiyatın mirası, aşk, gözyaşı, hatıralar, gençlik ve özlem. Bu iki kitabı aşırı aşırı merak ediyorum. Bilmiyorum, Nisan ayında da çok güzel kitaplar okumak istiyorum. Çok fazla daha okumak istediğim kitaplar var. Bu kitapları hangi aya eklerim bilmiyorum ama Instagram'dan takip ederseniz görürsünüz zaten. Bu kitaplar için aşırı heyecanlıyım. Beklentim çok yüksek. Bakacağız. Daha sonra Hasan Ali Yüce klasiklerinden Shakespeare'den Venedik Taciri. Bu kitabı da çok görüyorum. Gerçekten okuyup çok fazla kişi beğeniyorlar. Evet, tahmin ettiğim gibi bir tiyatro arkadaşlar. Şöyle göstereyim hemen. Bir tiyatro kitabı. Tiyatro okumayı çok seviyorum. Çok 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 seviyorum zaten. Bakalım. Ee, kaç sayfa olduklarını söylemedim ya. Hep unutuyorum. yüz on beş sayfa. Bu iki tane kitabımız. Birinci kitabımız yüz kırk sekiz sayfa. İkincisi ise hemen bakıyoruz. yüz doksan sayfa. Ay bunun şeyi falan çok güzelmiş ayrıca, bakar mısınız? Çok tatlı. Evet. Daha sonra bir tane kitap var. Onu en son göstereceğim.
Şimdi hangisini göstersem? Evet, işte böyle oldu. Yine Can Yayınlarından. Bu kitabı da çok görüyordum. Gerçekten çok fazla kişi de gördüm. Hani roman diye. Burada bir kadın bir erkek var ve kadının arkasında elinde yani silah var. Ay acaba ne anlatılıyor? Gerçekten çok merak ettim. Yazı masasının çekmecesinden tabancayı aldım ve ateş ettim. Alnının ortasına ateş ettim. Yani direkt kitabın arkasında böyle diyor. Hani alnının ortasına ateş ettim diyerek başlayan bir kitap. Ee, gerçekten çok merak ettim. Bir pansiyonda yalnız başına yaşayan genç bir kadın kendisinden yaşça büyük bir adamın cazibesine kapılıyor. Tanımadığı bu adama aşık olduğuna kendisini ikna ediyor. Evlenirler, çocuk sahibi olurlar ancak kocasının ilgisizliği çok geçmeden sadakatsizliğe dönüşecek ve kadın kimsesizliğin ve çaresizliğin tek bir çözüm olabileceğini fark edecek. Vay, gerçekten sadakatsizlik var, ilgisizlik var, tabanca var, her şey var yani. Bu kitabı çok merak ediyordum zaten ama merakım şu an top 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 seviyelere, yüksek seviyelere yükseldi. Çok merak ediyorum. Evet, daha sonra bir diğer aşırı merak ettiğim kitap Sürücü Koltuğu. Şöyle göstereyim hemen. Ya yine unuttum sayfa sayısını söylemeyi. Hemen şu kitabın sayfa sayısına bak, e, sayfa sayısına bakacağım. yüz dört. Aynen yüz dört sayfacık. E, bunun hemen unutmadan sayfa sayısına bakıyorum hızlıca. Bu da kaç? doksan mıydı? Evet, tam tamına doksan sayfaymış. Hemen şöyle bir arkasını okuyalım. Zamanın ötesinde bir yazardan zamanı parçalayan bir klasik Sürücü Koltuğu. Okur üzerine şok etkisi yaratan bu roman anlatıda sıçrayışlarla kurguluyor. Olaylar polisiyeden romansa, gerilimden travmaya ve ölüm arzusuna uzanarak gelişiyor. Tek yönlü bir biletle seyahate çıkan bir kadın kendi çizdiği kadere doğru son sürat ilerliyor ve direksiyon başına kim olursa olsun bütün yollar aynı yere ulaşıyor. Vay canına, gerçekten çok merak ettim. Ölmeden önce okumanız gereken bin bir kitaptan biri diye arkasında şöyle bir not var. Ay gerçekten çok merak ettim. Kapak tasarım falan olsun, çok merak uyandırıcı bir şey. Bunun da ayracı varmış. Ayracının olması çok güzel ve ayracının güzelliğine bakar mısınız? Ayracı olan kitaplara ben ayrı bir yükseliyorum gerçekten. Bence her kitabın ayracı olmalı ya. Daha güzel oluyor kitaplar. Evet, şimdi son kitabımız arkadaşlar. Müsil'den Üç Kadın. Eminim e, bu kitabı görmüşsünüzdür Can Yayınlarından. Birincisi, bir dakika hemen bir şey söylemek istiyorum. Bu kitabın bu kadar ince olduğunu bilmiyordum. Bu kitaba seksen üç lira verdim arkadaşlar. Ya gerçekten şu an pişman olayım mı olmayayım mı o evredeyim. O ortada duruyorum yani şu an. Bu kitaba sadece kaç sayfaydı konuşamıyorum yine. yüz sekiz sayfaya seksen üç lira vermiş olma şoku. Bu ekonomi nereye gidiyor ya da gitmiyor, durdu battık falan yani arkadaşlar. yüz sekiz sayfaya sadece seksen üç lira ne demek, ne demek, ne demek, ne demek. Gerçekten delireceğim. Yani ama yapacak bir şey yok. Allah'ım lütfen çok güzel ol lütfen. Hani seni herkese, tüm okuyanlara, tüm takipçilerime, canlarıma, herkese önerebileceğim bir kitap ol. Yani okuyayım var ya, böyle bir gün boyunca böyle boş duvara falan bakayım, öyle bir şey istiyorum. Ya da bol bol her sayfasında alıntı olsun e, falan yani. Gerçekten Uf, bu yazardan daha önce hiç kitap okumadım arkadaşlar. Neyse, fiyatını şöyle bir es geçiyorum. Büyük ihtimalle yeni çıkan bir kitap. Şu an tüm influencerların, kitap sayfalarının e, önerdiği bir kitap olduğu için, çok revanşlı olduğu için arkadaşlar. E, ne yapayım, dayanamadım, aldım vallahi. Çok merak ettim ya. O kadar güzel fotoğraflar, reels'ler çekmişler ki ben de çekmek için deliriyorum açıkçası. İnşallah ben de okuyan herkes gibi çok beğenirim. Şimdi arkasını okuyacağım. Bir insana güvenmediğinde sadakatin en açık işaretleri bile sadakatsizliğin işaretlerine dönüşür. Güvendiğinde ise sadakatsizliğin elle tutulur kanıtları bile yanlış anlaşılan, büyüklerin haksız yere cezalandırıldığı bir çocuk gibi ağlayan sadakate dönüşür. Can Yayınlarından dediğim gibi hashtaglerini okuyorum. Aşk, evlilik, ayrılık, yalnızlık, sadakat. En sevdiğim konular. <laughs> Dediğim gibi sadece ve sadece yüz, yüz sayfa yani. Deliriyorum, seksen üç lira. Neyse, yapacak bir şey yok. Ama kapak tasarım falan muazzam ya. üç kadın. Ee, ben e, okuyup da çok beğenen, hatta birkaç tane Reels paylaşan bir kitap sayfasından üç farklı kadının hayatını anlatıyor. üç farklı kadının aşkını, evliliğini, işte yaşadığı kötü olayları, güzel olayları, bu tarz şeyleri anlatıyor. Çok merak ettim. Daha önce hiç bu tarzda bir kitap okumadım. üç kadını ele alarak hiç bu tarzda bir kitap okumadığım için çok heyecanlıyım. Bence verdiğim paraya değecek diye düşünüyorum. Ya biraz daha sabredip belki indirimden alabilirdim ama sabredemedim ya. Hayatımda ilk defa belki de yeni çıkan bir tane kitabı almış bulundum yani. Bu yüzden çok mutluyum. Bence güzel bir şey. Yeni çıkan kitaplar keşke çok pahalı olmasalar da hemen herkes yeni çıkınca alıp okuyabilsek ama maalesef pek memnun olmuyor. Ben de ilk defa bu kitabı alarak bu şeyi edindiğim için, mutluluğu edindiğim için çok mutluyum. Çok merak ediyorum. E şimdi kitaplarımı hemen şöyle bir tekrardan göstereyim. Şimdi bu alışverişimde böyle totalde altı tane kitap aldım. Dediğim gibi kendime Kadınlar Günü için e, kitap hediyesi aldım. E, hiç kimsenin size hediye almasını beklemeyin arkadaşlar. Ne doğum gününüzde, e, ne Kadınlar Günü'nde, ne başka özel günlerde. Siz kendiniz özelsiniz zaten. En güzel hediyeyi siz kendiniz alırsınız. Çünkü en çok sizi siz tanıyor. Bunu sakınlıkla unutmayın. Özellikle kadınlara söylüyorum. Kendinize hediye, çiçek, gül almayı bilin lütfen. Bir erkekten beklemenize inanın ki gerek yok. Evet, bu tarz kitapları okumayı sevenler var mı aranızda? Aşağı yorumlarda benimle paylaşırsanız çok mutlu olurum. Ve aranızda okuduğunuz kitaplar var mı? Hangilerini okudunuz? Ya da siz de almak istiyor musunuz? Ben deliriyorum yani. Çok merak ettiğim tüm kitapları şu an, tüm kitaplar demeyeyim de hani listemde olan kitapları alabildiğim için çok mutluyum. Kendimi çok şanslı hissediyorum ve bu özel günde kendime hediye ettiğim için çok mutluyum. Öyle. Kitapların güzelliğini bir kez daha şöyle göstereyim. <laughs> Çok güzeller, çok güzeller. Sabırsızlanıyorum. Bu arada hiçbiri kalın değil. Hepsi totalde yüz küsür sayfa yani. E, o yüzden hemencecik okuyabileceğim tarzda kitaplar. Hepsini keşke bir anda okuyabilsem. Ama bakalım ne zaman okuyacağım. Instagram'dan takip etmeyi unutmayın.
Evet ballarım. Videom bu kadardı. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup bana destek olursanız çok mutlu olurum. Lütfen Instagram'a da gelin. Oradan daha çok aktifim. E, Reels olarak, gönderi olarak orada daha çok aktifim tabii ki de. YouTube'a da aktif olmayı çok istiyorum ama maalesef YouTube'a her gün video falan atamıyoruz yani ne yazık ki. E, bu videoyu ne zaman atarım bilmiyorum. Şu an dediğim gibi sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü. E, hafta sonu atarım diye düşünüyorum ama inşallah bakalım. O zamana kadar kendinize çok iyi bakın. Kitapla kalın. Her gün kitap okumayı unutmayın. Görüşürüz. Hoşçakalın.